Dur Akasya Durağı operasyon videosunu başlatmamışım.
Hmm. Operasyon müziği mi açıyorum?
Ya.
Baba gidiyor.
Benim lazer <clears throat> bize ele verecek ama hadi bakalım.
Kapadım. Emin misin?
Geçmeyi deneyelim ya.
Aha orada. Ha yok lan bu scav.
Ha, okey, fikir et.
Ya da boss var. Boss'un guardları onlar.
Olabilir. Normal scav gibi ya. Sen o saate çok gösterme bence ama. Dur.
Kapıda biri var.
Bir şey vurdum ama.
CPU 98 derece gösteriyor. Oha.
Geldi mi bize?
Abi.
Sanki bize pışlıyor.
Sağ taraftan bir şey geliyor.
Scav'dır.
Aldık.
Abi ben bir mermileri doldurayım da.
Okey.
Çünkü
Ben orada Death Mask'lı bir tane indirdim.
PMC olabilir. Ben birini vurdum. Çaktım birkaç defa ama direkt baktı beni vuramıyor. Ben sipere girdim. Silah sesi geliyor hala ama Fortress'tan mı?
Yok. Uzaktan geldi.
Bir daha bir risk koyayım da.
Hop biri geliyor. Çok güzel zaman seçtin yemek yemek için. Lan öl. Ha, ölmedi yarım saat ya.
Biz yanlışlıkla değil de guard falan öldürdük gibi. Gel Fortress'e girelim ya.
Yok ya, düz scroll bence.
Madem o kadar yağmaladık abi. Neredesin sen? Ha sen gel de Fortress'e gidelim.
Şeye doğru gittim.
Madem o kadar temizledik. Hani
Fortress hiç güvenli bir mekan değil ama hadi bakalım.
abi Tarkov'da güvenli olan bir mekan söylesene bana.
Menü.
Doğru dedin.
PP. Tarker.
Yağmalanmış sanki bura.
Oy BP.
Duffel'ı yağmaladın mı? Propan buldum. Şansımıza Ledex buluruz belki.
Burada biri pusmuştu bir keresinde.
İmkansız. <laughs> Oh. Kask buldum. Level 4. İstersen atayım.
Gerek yok. Bendeki de level 4.
Medical Supply Crate boş anasını satayım. İlginç. Enteresan. Enteresan. Üst kata çıkalım mı? Gidelim mi?
Bakabiliriz ya.
Girdik zaten buraya. Ayak sesi. Arkamızdan geliyor. Yusuf.
Arkamız derken.
Yukarı çıktık ya. Şu şey taraf. Industrial Plant tarafından
Hmm.
ayak sesi geliyor bak. Arkada biri var abi. Sen mi yürüyorsun?
Sen misin o yürüyen? Hayır.
Hayır, kalk.
Merdivenden çıkıyor.
Aşağıda aşağıda ya. Bu mal.
Göstermeyi de hiç istemiyorum aşağıya.
Aşağıdan alırız onu. Sıkıntı değil o. Kablo. Powerbank. Sen mi yürüyorsun?
Hayır, ben yavaş duruyorum ben. Scav.
Biri koşuyor.
Sanki biraz fazla mermi harcadın ama.
Şey yapmadım. Site, offside vurdum ya.
Ha.
ADS vurdum. Ondan rahatça vurdum. Aa, elmas su. Gözümüze sokarız amına koyayım. İlginç. Hani hiç loot'um olmadı abi.
Biz niye hala ölmedik asıl ilginç olan?
<laughs> Biz Akasya Durağı Operasyon ekibiyiz. Sen mi sıktın?
Hayır.
Az sonra sikecekler o zaman bizi.
Aha, birini gördüm. Ha, Scav.
Lazerle.
Öldürdüm. Scav'mış ya. <laughs> Lazerle. Bir tane daha Scav.
Allahu Ekber. Sen onu nereden gördün ya?
Bir Scav daha var. Şu an forkliftin arkasında bir tane daha Scav var abi. Şu benim tam önümde.
Ha,
O arkada bir tane Scav var, ben göremiyorum onu. Yani bir tanesini öldürdüm, bir tane daha var.
ölmüş ya biri. Boş ver onu. Oyunum dondu. Ha. Çok garip şeyler oluyor bazen bu oyuna. Arkamızda.
Industrial Plant mi, Railway mi?
Railway sanırım. Gördüm.
Scav oyuncu.
Raydan koşuyor. Çıkışa gidiyor. Sanırım çıktı ya. Yo. Çıkmış mı? Çıktı gibi. Anla ki. Denedim. Daha erken bakmalıydım ya. Anla. Neyse.
Ne abi, yapacak bir şey yok.
Neyse hadi gidelim.
Bekle, ben bu cephe şeyi doldurayım da. Silahları, şarjörlerini doldurayım da.
Ben çıktım.
<laughs>
Lan. Ha.
Sen misin o koşan?
Aha. Evet evet.
Sen ZB13'te değilsin değil mi? Nereye düştün?
Ya ben senin şeyindeyim. Zemin kattayım.
Ben de zemindeyim. Gel.
Adam şurada flare attı.
Kurtul.
Ona sıktım ama vuramadım.
Benzinlik ne durumdadır acaba? Burası ölüm şeyi ama.
Vuramadım değil mi ya? Şu yerdeki scav mı?
Bak abi.
Evet.
Scav mı vurdun acaba?
Yok. Oyuncuydu o. Çıkmış.
Bir tane Scav nerede ama?
Gidelim.
Ha, yok. Göremedim. Siktir et diyelim. Ben arkandan yürüyeceğim abi biraz. Staminam boşaldı. Biri gelse saldıramayacağım yoksa.
Old gazımız var mı? Var. Old gaz açık mı? Açık.
Şey var mı? Açık mı? Peki abi.
Şey, Scav
Scav var. Evet.
kaçıyor.
Kaçmayı tercih etti Scav. İçeri girmek ben.
Girdin mi?
Hı. Öldürdün mü?
Bilmiyorum ki. Öldü herhalde. Kaçtıysa da çok önemli değil. Scav bizi öldüremez abi.
Damn.
Lan. Adam bana injury inflict etti gitti ya. Ha bir dakika ben geliyorum.
Gene hiçbir şey vurmadım sanırım. Ha yok. 3 tane Scav vurmuşum.